Bugünkü misafirlerimiz iki bin yirmi dört Tmax beş yüz altmış ve iki bin yirmi dört Honda A D V üç yüz elli orijinal soketli uçak kanadı stop çakar iki motosikletimize birden uygulandı. A D V üç yüz ellide müşterimiz plaka üstündeki L E D'i kendi getirdi. Biz sadece montajını gerçekleştirdik. Orijinal uçak kanadı stop çakar bizim kendi ürünümüz. Tmax beş yüz altmışa da da aynı şekilde uygulamayı yaptık. Frene basılı tutalım iki motorunda. Frene bastığımız zaman iki iki buçuk saniye çakar, sonra sabitte duruyor. Bırakalım. A D V üç yüz elliye yeni tip sis farı uygulaması da gerçekleştirdik. Her zamanki gibi kontrol butonumuzu motosikletin kendi düğme butonlarının üzerine konumlandırdık. Karşı tarafın fazla gözünü almayacak bir şekilde düz bir çizgiye sahiptir. Hiçbir kabloyu kesmeden, sıyırmadan montajını gerçekleştirdik motosikletimize. Müşterilerimize hayırlı olsun. Güle güle kullansınlar.